Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün size bu güzel yelek modelini anlatacağım inşallah. Bu modelimizin adı kabak çiçeği ya da kaktüs olarak geçiyor arkadaşlar. Bu model 13 tane, şöyle şurası 13 tane ilmekten oluşuyor. Yanlarına da 3'er tane kahve çekirdeği modeli için ilmek attım arkadaşlar. İkişer tane de kenar ilmeği attım ben. Siz yapacaksanız eğer bu 13 artı 3 şeklinde yapacaksınız. Yani 16 tane ilmekten oluşuyor bir model. 16 ve katları şeklinde modeli ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben krem rengi angora bir ip kullandım. Yine simli bir ip kullandım. Şimdi yapacağımı da pudra pembe olarak yapacağım arkadaşlar. Anlatımına geçelim inşallah arkadaşlar. Önce iki tane kenar ilmeğini alacağım. Ters olarak iki tane kenar ilmeği aldım arkadaşlar. Sonra kahve çekirdeği için 3 tane yine ters alıyorum arkadaşlar. 2 ve 3. Şimdi ortadaki modelimizi yapmak için 13 tane düz alacağım arkadaşlar. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Sonra 3 tane ters alıyorum. 1 2 ve 3. Sonra diğer iki kenar ilmeğimi de arkadaşlar ters olarak alıyorum. Yani ister ters alın ister düz alın arkadaşlar. Kenar ilmeği size kalmış. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi modelin yapımına geçiyoruz. Şöyle kenar ilmeklerimi de düz olarak alıyorum. 3 tane kahve çekirdeği için alıyorum. 3. Evet arkadaşlar, şimdi 6 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 7. ilmeğe arkadaşlar modeli kuracağız.
Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz ilmeğe batıyorum, çıkarmadan bir doluyorum, sayıyorum 1, çıkart 2 doluyorum, 3 tekrar aynı ilmekten geçiriyorum. Gördüğünüz 3 oldu. Bir tane doluyorum, 4. Buna bu şekilde 15 tane yapacağız arkadaşlar. 5 bakın 1 2 3 4 5. 1 doluyorum, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Bu şekilde arkadaşlar. Bir ilmeğe yani toplam 15 tane ilmek alıyoruz. Bir daha anlatayım arkadaşlar. Bakın geldik. 7. ilmekteyim. Şişten çıkarmadan aynı şişin üzerindeyken bakın şu şekilde batıyorum. 1 alamadım. 1 çıkartıyorum. 2 doluyorum. 3 çıkartıyorum. 4 dola. 5 çıkart, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Aynı ilmeği ve çıkartıyorum arkadaşlar. Şu an ilk yaptığım için ben delik biraz büyük olabilir. O önemli değil. Bir dahaki sıraya geçtiğim zaman o biraz küçülecek arkadaşlar. Şimdi iki kere de battığım için biraz büyük olması gayet normal. Ve arkadaşlar 6 tane ilmeği ters olarak örüyorum. 2 3 4 5 ve 6. Sonra 3 tane kahve çekirdeği için düz örüyorum. Ve kenar ilmeklerini yine düz ördüm arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Sonra tersine geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka sıraya geldik. Şimdi kenar ilmeğimi gene şöyle alıyorum. 5 tane ters aldım arkadaşlar. Kenar ilmeği artı 3 tane kahve çekirdeği için. Şimdi bunları 6 tane ilmeği düz alıyorum arkadaşlar. 6. Şimdi arkadaşlar geldik bu arttırma yaptığımız ilmeklere. 3 tane ters arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Dikkatli olun arkadaşlar, ilmek kaçmasın, sıkıntı olabilir sonra. 3 tane düz arkadaşlar. 3 ters aldım. 3 tane düz. 1, 2 ve 3 tane düz. Sonra 3 tane gene ters alıyorum. 1, 2, 3. Sonra 3 tane düz. 1, 2, 3, sonra 3 tane ters arkadaşlar. Birlikte almışım şunu düzelteyim. 1, 2 ve 3 tane de ters alıyorum arkadaşlar. Toplam 15 ilmeği 3 ters, 3 ters, 3 ters, 3 düz şeklinde örüyorum. Son kalan 6 taneyi düz örüyorum. 5 ilmeği ters arkadaşlar. Şimdi geldik düz tarafına arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeklerini aldım. Kahve modelini yapıyorum arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız bir önceki videoda anlatmıştım. Şöyle iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir alıyorum, bir arttırıyorum, bir alıyorum. Sonra arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. 5. ve 6.'yı birlikte alıyorum. Yani eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Burası önemli arkadaşlar. Yani 6 tane ilmek 5 ilmeğe düştü. Sonra yine düzleri düz, tersleri ters şeklinde almaya devam ediyorum arkadaşlar. 3, 3 ters, 3 düz şeklinde sıra sonuna kadar yaptık arkadaşlar. Burada yine 2 tane ters ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir başta kestim, bir de sonda kesiyorum arkadaşlar. Kalanları tersleri ters, düzleri düz şeklinde örmeye devam ediyorum. Kahve çekirdeği modelimi yapıyorum. Arkadaşlar arka sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Tersleri ters, düzleri düz örüp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik ön tarafa. Yine burada düzleri düz, tersleri ters alıp devam ediyoruz arkadaşlar. Yani burada yine eksiltme yapacağız arkadaşlar. Bakın 3 tane ters ördüm. 4 ve 5'i birlikte alıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 tane kaldı. 6 ile başladık, 4 oldu. 3 düz, 3 ters şeklinde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine 2 tane ilmeği eksiltiyorum. Burada da yine 4 tane olacak. 3 ve 4 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine bu şekilde arkayı örüyoruz arkadaşlar. Önleri ön, düzleri düz, tersleri ters olarak örüp geliyoruz arkadaşlar. Bakın yani yavaş yavaş model ortaya çıkacak zaten. Evet arkadaşlar, ön tarafa geldik. Yine kahve modelimi tekrarladım. Şimdi 1, 2, şimdi 3 ve 4'ü alıyoruz arkadaşlar. 4 taneydi ya. Bunu şimdi 3'e düşüyoruz. Önden yine kesme işlemini yapıyorum. 3 oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine düzleri düz, tersleri ters alıyoruz. Ve burada yine arkadaşlar eksiltme işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi 2 ilmeği bir aldım, kestim ve ilmek sayısını, kenardaki ilmek sayısını 3'e düşürdük arkadaşlar. Kahve çekirdeği modelimi yaptım. Arkadaşlar arkaya geçiyorum. Yine arkada aynı işlemi yapacağız. Tersleri ters, düzleri düz şeklinde alacağız. Bakın. Yavaş yavaş çıktı arkadaşlar model. Evet arkadaşlar, örgünün ön tarafındayım yine. Ördüm kahve çekirdeğini. Şimdi geldim, 3 tane vardı arkadaşlar. Görüyorsunuz ters. 3'ü 2'ye düşürüyorum. Bir tane alıyorum. 2'yi ve 3'ü birlikte kesiyorum arkadaşlar. Kestim. Gördüğünüz gibi kenarda 2 tane kaldı. Yine burada hiçbir işlem yapmıyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum arkadaşlar. Bunları unutmamanız gerekiyor arkadaşlar, bu kesme işlemlerini. Onun için bunları gösteriyorum sadece. Önemli püf noktası bu arkadaşlar. Kestik, 2'ye düşürdük arkadaşlar. Ters, gördüğünüz gibi. Yine arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters örüyorum arka tarafta da. Ön tarafa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, modelin son sırasına geldik. Bir tane, iki tane kenar ilmeğimi aldım arkadaşlar. Kahve modelimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın 15 tane ortada vardı. 16, 17, 18, 19. Bu 19 sayısını tekrardan 13'e düşüreceğiz arkadaşlar. 1 alıyorum normal. 2 alıyorum. Tersten alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu 3 taneyi topluyorum arkadaşlar. Birlikte kesiyorum. Bakın sadece ön tarafta olanları keseceğiz. Düz olan modelleri keseceğiz. 3. Üçünü birlikte topladım arkadaşlar. Tersleri ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ördüm. Geldim. Yine bakın kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunu üçünü bir kesiyorum arkadaşlar. 3 ilmeği bir aldım ve kestim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7 oldu. 8 ters, 9 ters, 10 ters. 3 tane düz var arkadaşlar. 11, gördüğünüz gibi 12 ve 13. Bunu yaptıysanız arkadaşlar, bu 13 sayısına ulaştıysanız bilin ki doğru yapmışsınızdır modeli. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar kahve çekirdeği modelimi yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arka tarafa geçiyorum. Tersleri ters olarak aldım. Bunların hepsini arkadaşlar düz olarak alıyorum. Sadece şu ortadakini arkadaşlar ters alıyorum. Sadece ortadakini ters alıyoruz. Yani 7. ilmeği ters alıyorum. Diğerlerini düz. Onu da alma sebebim arkadaşlar, bir dahaki çiçeği yapmaya başlarken yani bir püf noktası var. Onun için o şekilde aldım arkadaşlar onu da. Onu da göstereyim size inşallah. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar model bu şekilde oluştu. Yapacağınız işlem sadece bu arkadaşlar. Şu ön taraftaki bir daha alma işlemini göstereyim arkadaşlar size.
Düzleri düz aldım. 7 tane, 6 tane ters alıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Arkadaşlar bu arka tarafta 7.'yi de düz almıştım ya. Bakın o yüzden bu şekil, bunun için düz aldım. Çünkü bunu hemen şu aşağıdaki gibi hemen şuna batmayacağız arkadaşlar. Şu ikisinin arasına batacağım ki delik biraz küçük olsun arkadaşlar. Çok çektirmesin diye. Bakın. Şuraya batmıyoruz. Hemen içine batmıyoruz. Bir altındaki ilmeğe batıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir altındaki ilmeğe batacağız. Bir altındaki ilmekten şurada bakın görünüyor zaten. Şuradan buradan ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Bir kere daha göstereyim ve bitireyim arkadaşlar videomuzu. 1 2 dola, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha küçük oldu, daha toplu oldu. İki tane ilmek üst üste içinden aldığımız için daha düzgün oldu. Bu şekilde yaparsınız arkadaşlar diğer çiçeklerinizde. Sonra ters alıyorum. Sırada yani ters olanları ters, düz olanları düz şeklinde uyguluyoruz arkadaşlar. Model bu şekilde. Sürekli aynı işlemi tekrar edeceksiniz. Yan ilmekleri almayı unutmayın arkadaşlar. Yan ilmekleri almayı unutursanız, şu kesmeyi unutursanız sayılarınız tam olmaz. Evet arkadaşlar. Modellerimiz bunlar. Bu şekilde. İkisinin de bu krem rengi kabak çiçeğimiz ya da kaktüsümüz, ikisine de benziyor. Bu da pudra pembe. Hangisini beğenirseniz arkadaşlar, hangisi hoşunuza giderse onu yapabilirsiniz. Bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.